Efendim evden çıktım. Arabam da tamirde. Allah kahretmesin o, kahretsin o arabayı. Tövbe estağfurullah ya Rabbi. Sürekli masraf masraf. İcralık olmasa yemin ederim Doğan Şahin Murat 124 ile değiştireceğim ya. Vallahi billahi ya. Çıktım bakalım, gidiyorum. Ay. Efendim burası da kullanılmış giysi, ayakkabı kumbarası Çankaya Belediyesi'ne ait. Burada da cam atıkları içinde lütfen tek tek atınız diyor. Altımdaki sürekli tamire giden araba icralık olmasa vallahi satacağım, böyle bir araba alacağım. Şahin. Adam güzel yapmış. Baksanıza içi dışı. Yani. Burası da Türk Kızılay kıyafet dönüşüm kutusu. Kıyafetler, ev tekstil eşyaları, Kızılay iyilik faaliyetleri, ücretsiz bağışçı danışma hattı. Merhabalar, hayırlı işler. Bu ne?
Ay sağ olasın.
Mandalina mı?
Bu mandalina kik mandalinası.
King mandalinası.
Bu da çubuk ayvası.
Ayvası, çubuk ayvası.
Portakalımız var.
Portakal. Öbürü ne?
Öbür de mandalina.
Ha, öbürü de mandalina. İşler nasıl bu arada?
Valla işlerimiz bozuk. Müşteri bekliyoruz, gelmiyor.
Evet ya, ben her zaman geliyorum.
Hava da sıcak. Geçen yok.
Her zaman geliyorum. İnan var ya bir şey kalmıyor. Şu anda sabahki aldığın malın aynısı. Belki satsan satsan millette para mı yok?
Aynen. Millette para yok efendim. Zamlardan dolayı.
Zamlardan dolayı.
Aynen.
Aynen doğru söylüyorsun. Hayırlı işler efendim.
Ay sağ olasın. Teşekkür ederim.
Efendim maalesef sigara zamından sonra artık insanlar sokakta izmarit arasa dahi emin olun bulamıyorlar. Tütüncüye geldim efendim. Evet. Şurada tütün 1 kilo efendim, 1 kilo 300 TL, kendiniz sarıyorsunuz. Makaro mudur nedir? Onunla beraber. Ondan sonra güzel değişik çakmaklar var. Aksesuarı çok güzel vallahi dükkanın. Maşallah diyeyim de. Gerçi benim nazarım değmez. Bunlar da çorap. Çoraplar da efendim ne kadar güzel, 10 TL. İşlemeli, el işlemeli, göz nuru. Görüyorsunuz.
Evet efendim. Ben de şey alacağım da sarmasını bilmiyorum. Makaro mudur nedir? Ondan dolayı. Burada da esanslar herhalde değil mi hanımefendi?
Onlar mentol topu.
Ha. Evet.
Sigaraya takıp patlatıyorlar.
Şunlar efendim görüyorsunuz ne kadar güzel. Hanımefendi işliyor. Kendi el emeği, göz nuru. Görüyorsunuz. Şu kalbur ne oluyor? O mu makaro?
Evet, onlar makaron.
Makaron. Bunlar da
Tabaka var, makaron var, nargile kömürü var.
ha şey. Anladım. Evet efendim. Burada da ne var? Burada da yine aynı
Tütün çeşitleri, markaları değişik.
abinin göstermiş olduğu şey. Şuradaki gördüğüm değil mi? Bunlar herhalde 2 kilo.
Bunlar hep 1 kilo. Hepsi birer kilo.
2 kilo mu? Ha.
Markaları değişik.
Evet. Evet efendim işte görüyorsunuz. Sigaraya gelen, alkole gelen, gıdaya gelen %50 zamlar. Yani bilmiyorum ne olacak böyle. Vallahi billahi. Evet efendim. Tütüncüyü de çektik. Görüşmek üzere efendim. Evet abicim, hayırlı işler, iyi çalışmalar.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Yine bekleriz.
Evet efendim, Salkım Söğüt'te tütüncüye geldim. Zuga Tütüncü efendim, Salkım Söğüt Caddesi'nde oluyor. Efendim köpeklerin tatlılarına bakın. Ay ay ne kadar güzeller, ne kadar. Bunların cinsi ne?
Bunlar cinsi pak.
Park. Büyüyorlar mı yoksa böyle mi kalıyorlar? Aa şöyle yakından çekeyim.
Bunlar yetişkin.
Ay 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 maşallah, ikizler mi bunlar?
Yok değiller.
Ama benziyorlar birbirine.
Tabii de aynı cinsler ya.
Ha.
Aynı cinsler.
Bende de Pekiniz var, Pekiniz.
Peki o da benziyor buna.
Evet evet. Dişi var, dişi var mı? Benimki erkek.
Benimki dişi bir erkek ama kısır bunlar.
Ha.
Maalesef.
Ay canım benim. Ay ay yerim ben seni.
Hadi gel, hadi izleyelim.
E tabii bende şey var ya, köpek kokusu var ya, tabii tabii.
Koku var ya o yüzden. Evet.
Ay çok, çok tatlılar vallahi, çok çok çok.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Efendim güzelim manavdayız. Biliyorsunuz her zaman mahallemizin manavı organik bahçeden getirir taze taze mandalina, portakal, nar, pırasa, karnabahar, ıspanak, limon. Yeşilliklere bakın efendim ne kadar güzel. Taze taze salatalık, ya muz, kabak. Kabak alın efendim, kabak alın, kış mevsiminde iyi olur. Kan düşüklüğünü iyi gelir kan düşüklüğüne. Lahana, lahana efendim. Evet, burada da ne var? Ayva. Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Evet, kırmızı soğan, sarımsak görüyorsunuz efendim. Aa, kavun da varmış burada. Görüyor musunuz efendim? Kavun, kavun. Ne kadar güzel kavun. Vallahi armut muydu bu? 8 TL, 8 TL. Portakal 10 TL. Öyle işte değişiyor efendim. Burada da el yapımı efendim. Menemen diyelim. Menemen. Kavanozda yapıyorlar. Sarımsaklı böyle. Oh ne güzel vallahi mis gibi. Evet efendim. Ben de alacağımı aldım. Ne yapayım artık, ucuz olanları aldım yani, pahalı alacak değilim.